Ömer. Hu hu. Hadi bakayım üstte kondum. Biraz işin zor. Ya da kolay.
Aha şimdi.
Gel bakayım. Kulübenin içine gir. Hop Allah. O ne ya?
Ya.
Oha. Çekmekten nerede seni gözlerimin dibi. yedi kere iki on dört. Selamünaleyküm. Bak öyle bakma. Piklerim. Ben sana dedim piklerim diye.
Yanlış yere attım ya.
Bu, bu, bu.
Of aman aman aman.
Gözlerimin dibi. Ay drop shot geldi. Evet. Bak bir daha geldi.
Bir tane daha geldi.
Bu gelmedi. Bıydı bıydı di. Den diri den den.
Ne yapayım?
Den diri den den den.